Merhaba, ben psikolojik danışman Damla Kuralay. Bugün biraz body shaming hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle Türkçe çevirelim bunu. Body shaming aslında nasıl çevriliyor? Literatüre baktım biraz. Beden utandırma diye çevirmişler. Aslında baktığımızda doğru bir çeviri. Çünkü uzmanlar <laughs> yapıyor bunu. Neyse, burada aslında çok fazla kullanıldı son dönemlerde, çok gündemde oldu. Ama üzerinde biraz daha konuşmaya çalışacağım. Kedim geldi bu arada. Miyavlama falan duyarsanız onun sesidir. Hoş geldin. Neyse, body shaming hakkında aslında bunu şöyle kısaca anlatabiliriz. İnsanları, karşı tarafı daha zorbalamak amacıyla, daha özgüvenini zedelemek amacıyla yapılan yorumlar diye genel bir çerçeveye oturtabiliriz diye düşünüyorum. Bunun amacı aslında bilinçli olarak yapılmasa da karşı tarafı küçük düşürmeye yönelik hareketler, küçük düşürmeye yönelik cümleler ya da aslında söyleyen kişi tarafından o ima edilmese bile sonucunun buna çıktığı cümleler olarak geçebilir ya da ona çıkan davranışlar olarak düşünebiliriz. Burada baktığımızda en çok bu beden utandırmaya nerelerde maruz kalıyoruz? Yani en başta zaten ana akım medya bunu çok fazla besliyor baktığımızda. Geçmişte çok daha fazla besliyordu. Artık yani biraz daha azaldığını düşünüyorum en azından geçmişe göre Türkiye medyasında. Çünkü hatırladığım mesela ilk body shaming şurada başlamıştı. Yani benim dönemimde olanlar da rahat hatırlar. Ben küçükken Gülşen'in 0 beden olması, yani 34 beden de değil artık 32 bedene kadar düşük olması çok övülen bir şeydi. O kadar zayıflık çok gündemdeydi ve bu çok modaydı açıkçası. O dönemde hani çocuk olduğum için beni çok fazla etkilemedi açıkçası ama o dönemlerde genç olsaydım yüksek ihtimal etkilenirdim. Çünkü bu kadar fazla bilinç düzeyi yukarıda değildi bu konular hakkında. Ve insanlar birbirine karşı yorum yapmayı kendinde hak buluyordu, yani sorulmasa bile bedeni hakkında konuşmak çok daha kolaydı o dönemlerde. Tabii ki hani şu anda çok kolay ama gün geçtikçe azalıyor diye düşünüyorum. O dönemlerde Mesela düşük bel pantolonlar, işte göbeğin sıfıra inmesi, çok ince bacaklar, çok ince kollar çok modaydı ve bu hani herkesin erişebildiği bir vücut formu değil ve herkesin sağlıklı olduğu bir vücut formu da değil. Bu vücut formunda olup çok sağlıklı olan insanlar da var. Ama olmayan insanlar da çok fazla ve o dönem bu anoreksiya, bulimiyaların çok daha arttığını da biliyoruz. Ve aslında bu dönemde de bunlar çok fazla. Bu dönemde de besleyen ana akım medyanın haricinde aslında sosyal medya. Burada anoreksiya ve bulimia aslında hani genel olarak böyle üstünkörü tanımlayacak olursam yeme bozuklukları, yani bedenini hiçbir zaman yeteri kadar zayıf görememek, yeteri kadar istediği şekilde görememek sonucunda oluşan yeme bozuklukları aslında. Şu an besleyen sosyal medya, tabii ki bunun içerisinde şunları dışarıda bırakıyorum. Hani şunu yapan çok fazla hesap da var. Hani böyle poz verdiğimiz için böyle gözüküyor ama aslında böyle değiliz. Hani her insanın farklı açılardan, farklı şekillerde çekildiğinde daha hani topluma kabul edilebilir bir şekilde çıktığı bir gerçek diye paylaşanlar da var. Onları dışarıda tutarak söylüyorum ama bu hani bilmiyorum bu herhangi bir araştırma da var mı ama hani FSP etkisi de <laughs> denebilir buna. Çünkü bu Photoshop'ların bu kadar yaygınlaşması, bu kadar erişilebilir ve kullanılabilir olması aslında bunu daha çok besledi. Çünkü herhangi bir şeyi beğenmediğinizde hemen üzerine efekt atıp düzenleyip koyduğunuzda istediğiniz forma ulaşıyorsunuz ve bu kendi bedeninizden sizi çok fazla uzaklaştırıyor aslında. Yani asıl kabul etmeniz gereken şeyi sizden uzaklaştırdığı için kabul edilmesi daha zor bir forma geliyor. Hatta bununla alakalı geçtiğimiz yıllarda Ankara'da yapılan bir araştırma var bu beden ve diyet programları üzerine. Böyle istediği forma ulaşmak için ya da günlük hayatında diyeti kullanan insanlarda, kadın ve erkeklerde, özellikle yetişkin bireylerde yapılan araştırmada kadınların diyetlerini bozduklarında ya da diyetlerine ara verdikleri dönemlerde, yani fast food tüketimini arttırdıkları dönemlerde erkeklere göre çok daha fazla suçluluk hissettiklerini ortaya çıkarmış bir araştırma. Bunun da linkini koyarım açıklamaya, isterseniz bakabilirsiniz. Hatta evli ve yaşı ileride olan kadınların bu suçluluk duygusunu daha çok arttırdığını söylüyor. Şimdi burada biraz da şundan bahsetmek istiyorum.
Bedeninizden memnun olmadığınız noktada daha sağlıklı beslenmek amacıyla ya da kilo vermek amacıyla ya da kilo almak amacıyla başvurduğumuz diyetler, tabii ki diyetisyenler bunun hakkında çok daha rahat bir yorum yapabilir. Ben psikolojik açıdan olan kısmını yorumlamaya çalışacağım. Burada hani beyne bir şeyleri zorladığımız için hani şu saatte bunu yiyeceksin ya da şu saatte bunu yapacaksın, bu yiyecekleri asla tüketmeyeceksin gibi net kesin kurallar koyduğumuz zaman diyet planında aslında kendimizi kilitliyoruz bu noktada. Çünkü şöyle düşünüyor beyin: şu an bunu yapacağım ve bunu bir daha yapamayacağım. O yüzden şu an bunu yaptığım için bunların hepsini depolamalıyım. Tamamen böyle ilkel bir güdüyle yapıyor aslında bunu. Çünkü avcı toplayıcı dönemlerden örnek verirsek hani o an depolayabildiği her şeyi depoluyor ileride kullanabilmek için ve kullanılan diyeti sağlıklı bir şekilde sonuçlandıramayabiliyor bazı noktalarda. Bununla ilgili aslında hani sezgisel beslenme üzerine daha çok düşülebilir. Hani kısaca çok az bahsedeceğim bundan. Yine bununla alakalı bir yazı, bir makale de koyarım açıklamalara. Oradan da ayrıntılı bilgi elde edinebilirsiniz. Burada aslında temelde olan şey şu. Bir şey yemek istediğinizde ya da bir şey yemek istemediğinizde ama yemeniz gerektiğinde ya da yememeniz gerektiğinde temelde düşünmeniz gereken nokta şu. Şu an buna benim ne kadar ihtiyacım var? Mesela çikolata yememeniz gerekiyor ya da o çok sevdiğiniz zincir hamburgerlerden yememeniz gerekiyor. Bunun için hani bu benim kendim de uyguladığım bir metot. O yüzden hani gönül rahatlıkla söyleyebilirim. Öncelikle düşünüyorsunuz. Ben şimdi bunu yesem bana neler katacak? Mutlu olacağım, karnım doyacak, keyifli hissedeceğim. Bunlar çok güzel şeyler. Ama eğer onu yememeniz gerekiyorsa önce tadını düşünmeye başlayalım. O çikolatanın tadı aklınıza gelsin. O ısırdığınızdaki, o ağzınızda eriyen tadı aklınıza gelsin. Daha sonra onu yedikten sonraki hissedeceğiniz duygular, o keyif, o haz ya da orada her ne hissedeceksiniz, belki pişmanlık hissedeceksiniz. Bunlar aklınıza gelsin. Ve daha sonra o çikolatadan çok daha fazlasını yediğinizi düşünün. Mesela size 2 parça çikolata yeterliyse o anda 10-15 parça çikolata yediğinizi düşünün ve o anki duygularınıza odaklanın. Ve daha sonra kendinize belli bir süre verin. Bir 5 dakika durun. Hala yemek istiyorsanız onu zaten yiyin. Ama o noktada artık sizi tatmin olduysanız onu yemenize gerek yok. Aynı şekilde Bir şeyi yemeniz gerekiyor ama yiyemiyorsanız da. Öncelikle yemeniz gereken şeyi düşünün. Mesela bir tavuk yemeği. Yemeniz gerekiyor ama canınız hiç istemiyor, iştahınız hiç yok. O tavuğun en güzel formunu düşünün. Yedikten sonra vücudunuza vereceği katkıyı düşünün. Ve daha sonrasındaki yaşayacağınız o keyfi düşünün. Vücudunuza o düşen değerlerinizi belki nasıl toparlayacağınızı düşünün. Yani iki taraf için de aslında sezgilerle duygusal bir şekilde hareket etmek bu noktada çok yararlı olabilir. Onun dışında tekrar body shaming'e gelirsek beslenmenin dışında baktığımızda burada bizi buna iten, bedenimizden memnun olmamaya iten bir düzen içerisinde olduğumuzu konuşmuştuk hani sosyal medya vesaire diye. Peki sosyal medya ya da ana akım medya falan bunları bir kenara bırakınca kendi kişisel çevrenizde size neler söyleniyor? Bunlara odaklanmamız gerekiyor biraz da. Mesela ailenizden bedeninizle ilgili nasıl yorumlar alıyorsunuz? Arkadaş çevrenizden nasıl yorumlar alıyorsunuz? Bu yorumlar sizi nasıl etkiliyor? Şöyle bir örnek vereyim. Mesela bir tane fotoğraf attınız herhangi bir yere. Ve altına şöyle bir şey geldi. Aa, çok güzel gözüküyorsun. Spor mu başladın, diyet mi yapıyorsun? Baktığımızda yani yapılan yorumun ve olumsuz çok bir tarafı yok gibi gözüküyor. Ama bu bazı insanları olumsuz etkileyebilir. Çünkü şöyle bir algı oluşabilir. Güzel gözüküyorum. Evet, güzel. Ben de öyle düşünüyorum. Ama bunun için bunları mı yapmam gerekiyordu? Ben bunları yapmadım. O zaman bunları yapmam lazım. Daha güzel gözükebilirim gibi bir yerden de olabilir. O yüzden yapılan yorumları ya da yapacağımız yorumları bu minimalde düşünerek yapmamız çok daha sağlıklı olabilir. Özellikle böyle neyden alınıp neye üzülüp neye üzülmeyeceğini çok bilmediğimiz insanlara karşı yorum yaparken daha hassas olmamız gerekiyor ki size geldiğinde sizi kötü hissettirecek yorumları başkalarına karşı da yapmamamız için. Peki burada bunlarla nasıl başa çıkabiliriz? Çünkü yani komple televizyonları kapatıp, komple bütün sosyal medyayı kapatıp insanlarla muhatap olmayın hani diyemeyiz. Çünkü insan sosyal bir varlık, bir şekilde bir yerlerden insanlarla sosyalleşeceğiz ve bunların içerisinde bizi besleyen ve beslemeyen insanlar da olacak.
Burada aslında biraz düşünce yapımızı beslememiz gerekiyor. Kendimize öz şefkatli, öz sevgi duymamız gerekiyor bu noktada. Kendimize yaptığımız olumsuz eleştirileri de aslında en aza indirip onları olumluya çevirmemiz gerekiyor. Yani kendimize yaptığımız olumsuz eleştiriler arasında ne olabilir? İşte bugün çok kötü gözüküyorum. Çok hiç hoş değilim, çok çirkinim. O yüzden herkes beni çirkin bulacak. Bu kendimize yaptığımız çok acımasız bir yorum. Kendimizi her haliyle kabul edebilme noktasına geldiğimizde aslında dışarıdan da o kadar fazla etkilenmiyor olacağız. Bunu nasıl geliştirebiliriz? Şimdi bedeni yapılandırmak, bedeni istediğiniz o sağlıklı şekle sokmak için belli bir zaman gerekiyor. Aynı şekilde içeride hissettiğiniz duyguları, düşünceleri de daha sağlıklı, daha güzel bir yere getirmek için de zaman gerekiyor. Burada ufak ufak kendimizi besleyici düşünceler, kendimizi besleyici yönler bulabiliriz. Mesela hangi konularda konuşmayı seversiniz? Hangi konularda daha fazla donanımlısınız? Hangi konularda hani bir yere ders videosu yükleyecek kadar çok fazla şey biliyorsunuz? Ya da sizi sosyal hayatta dış görünüşün dışında öne çıkaran neleriniz var? Bunlar üzerinde yoğunlaşarak, bunları geliştirerek belki kendinize olan öz saygı ve şefkati daha fazla arttırabilirsiniz aslında baktığımızda. Ve burada yaptığımız bazı şeyler var. Şimdi body shaming, beden utandırma falan. Bunları düşünürken aslında bir kısımda şöyle bir şey oldu. Yani gerçekten bedeniniz eğer sağlıklı değilse, bedenin formundan bahsetmiyorum. Burada kan değerleriniz, hormonal dengeniz vesaire. Bunlar sağlıklı değilse ruhsal sağlığı korumak çok daha fazla zorlaşıyor. O yüzden önemli olan ilk öncelikle bedenin sağlıklı olduğu konumda olması. Eğer bedeniniz sağlıklıysa ruhsal dengenizi sağlıklı tutmak çok daha kolay. Çünkü en ufak bir vitamin değerinin düşmesi, en ufak bir hormonal dengesizlik ruhsal sağlığınızı çok daha fazla etkiliyor. Bu da bir kenarda bulunsun. Yani burada hani benim amacım hani ne aşırı zayıflığı övmek ne aşırı kiloyu övmek. Ben sadece insanların kendi bedenleri hakkında olumlu tutum sergilemesini istiyorum baktığımızda.
Peki mesela şöyle, bunu hani lise dönemlerinde, ortaokul dönemlerinde çok fazla duyuyoruz. Çünkü çocuklar çok daha fazla acımasız olur. Çünkü o ilkokulda ve ortaokulda daha soyut düşünme yeni yeni başladığı için karşı tarafla o empati kurma yeteneği çok daha fazla gelişmez. O yüzden ağzına geleni söyler ve bu kişide bir takım yıkımlara yol açabilir. Bunları nasıl yapabiliriz? Mesela en sevdiğim aslında teknik şudur benim. Birine karşı bedenini eleştirmemek, ona olumsuz bir şey yüklememek için düşünmemiz gereken nokta şu. Birinin dış görünüşüyle alakalı yorum mu yapacaksınız? Ya da size bir yorum mu geliyor? O yaptığınız yorumda o kişi o özelliği ne kadar sürede değiştirebilir? Mesela saçı kısa olan birine sana uzun saç daha çok yakışıyor demek, baktığınızda saç kaç dakikada uzayabilir? Saçın uzaması belli bir süre alıyor. O zaman bu yorum yapılmamalı. Çünkü kişi onu o anda değiştiremez. Bu kadar basit aslında. Çocuklara anlatırken de aynen bu şekilde anlatabiliriz yani. Bu konuyu da böyle bir çerçeveye oturtmak belki de daha yararlı olur. Peki burada düşündük. İşte kimlere nasıl oluyor, nasıl işliyor, bunlar hakkında da konuştuk. Peki biz neler yapabiliriz? Yani kendi bedenimizi, kendi sosyal çevremizi nasıl değiştirebiliriz? Belli bir yerden sonra mesela iş hayatındaysanız ya da üniversitedeyseniz, lisedeyseniz artık muhakeme gücünüz geliştiyse ve sizi zehirleyen insanları fark ettiyseniz o çevreden uzaklaşmak aslında en iyisi. Sürekli size gelip dış görünüşünüz ya da bir konu hakkındaki tutumunuzu sürekli böyle sizi zedeleyici bir yerden eleştiren insanlar varsa ne kadar çok sevseniz bile oradan uzaklaşmak çok daha yararlı olacaktır. Bazen bunlar aile fertlerinde karşımıza çıkıyor. Oraya karşı neler yapabiliriz? Bu aile fertlerine karşı aslında onların tutumlarını değiştirmek biraz daha zorlayıcı oluyor. Kendi yaş grubunuza nazaran ya da sosyal çevrenize nazaran. Sadece orada da kendi öz farkındalığınızı geliştirerek aslında hani konuşuyorlar ama duymuyorum gibi bir <laughs> yerden yaklaşmak belki daha besleyici olabilir. Ya da hani mesela ailenizden birisi, anneniz dedi ki işte Kötü gözüküyorsun böyle, bunları giyerek kötü gözüküyorsun. Hani bu giydiklerin senin kilona uygun değil dediğinde şöyle bir yol olabilir. Ona duygu ve düşüncelerinizi anlatarak aslında bu söylediğinin onu beslemediğini, yani kendinizi beslemediğini, o aksine daha kötü bir hale getirdiğini anlatabilirsiniz gibi bir yöntem izlenebilir. Ya da tamam deyip geçiştirilebilir. Yani bu konu aslında çok bireysel olduğu için yani özel olarak üzerine düşmek gerekiyor ama bu sadece öyle aklınızda bulunsun diye bir öneri. Öyleyse benim bu podcast'ta söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım kendinizi her gün çok daha fazla sevdiğiniz günlere uyanırsınız. Her aynaya baktığınızda kendinize daha çok hayranlık duyduğunuz günlere uyanırsınız diyerek kapatıyorum. Görüşmek üzere.